Gelecek istasyon 19 Mayıs.
Evet canlar, aklıma geldi.
Gidiş yönüne göre sağ kapılar açılacaktır.
Yine sıcağı sıcağına size söylemek istedim. Hani Üstad demişti ya, su akar yokuşlardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Yani su basamaklardan akıyor da insanoğlu işte öyle olmuyor. O basamakları çıkarken başka bir meşakkat, inerken başka bir acı, katmerli. İşte problem burada. Yani o basamaklardan inerken de çıkarken de hayatın zorlukları, ceremesi, imtihanı katlanmak zorundayız.
19 Mayıs.
De ceremesi, ecri tatmin etse bari. De bakalım, pek zannetmiyorum da ama ümit var olmayı da ya neyse, çok uzatmayalım. Yani hayat dediğimiz şey çetrefilli bir mühendislik işi.
Günaydınlar. Ben inmek üzereyim. Alır mısınız diye aradım ya.
Her türlü
Gelecek istasyon
Ondan sonra arabayla geldim.
ihtimali bir
Tınaztepe.
Araba çalışmadı.
matris
Geri yukarıya çıktım.
Gidiş yönüne göre sağ
misali göz önünde
Anahtar bıraktım.
kapılar
2
bulundurup
açılacaktır.
dakikayla 8 tramvayını kaçırdım.
ona göre yaşamak lazım. Tamam canlar.
Tamam. Teşekkür ederim.
O yüzden tecrübelerden faydalanalım, okuyalım, öğrenelim, dinleyelim. Hep ben bilirim demeyelim ama bildiğimizden de ölçü nisabınca şaşmayalım. Kendimizi sevelim, kendimize değer verelim ki kendisine değer vermeyen hiç kimse kimseye değer veremez, onu anlayamaz. Ki empatinin de temeli budur zaten. Yani elmanın ne olduğunu bilmeyen elmasını paylaşabilir mi?
Tınaztepe.
Paylaşamaz. Kendi değerini bilmeyen, anlamayan, kendini sevmeyen, karşısındakini de değer vermeyi, onu sevmeyi bilemez. Önce onun bir tadına ermeli. Farkındalığı oluşmalı. Hani büyükler der ya, İğne ve çuvaldız misali. Ha işte. Tam da mesele bu. Bakalım bir sonraki videoda ataerkil saçmalığı mı diyelim, ataerkil sistemin sapkınlığı mı diyelim. O başlıkta uzun bir video çekeceğim.
Gelecek istasyon Organize Sanayi.
Haberiniz olsun. Abone olun, bildirimleri açın ki videolarımı kaçırmayın.
Organize Sanayi İstasyonu son istasyonumuzdur. Lütfen araçtan ininiz.
Anlaştık. Hadi sağlıcakla. Bugün Perşembe, Cuma akşamıdır. İyi değerlendirin. Fi emanillah.